Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere balkonumdan merhaba demek istedim. Yetiştirdiğim çiçeklerimi çekmek istedim. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Çeşit çeşit bitkiler mevcut. Her şeyden olsun istiyorum. Burası benim arka bahçem. Bu limon kokulu fesleğen. Bilmiyorum bileniniz var mı? Çok güzel limon otu galiba. Ama fesleğenin bir türü zannedersem. Çok güzel limon kokuyor. Bu da reyhan. Reyhanı herkes bilir. Ama nedense rengi pek mor olmadı burada. Saksıda yetiştirdiğim için olabilir. Bunlar karanfil. Bunlar çok güzel açıyor normalde ama şu an çiçek zamanı geçti. Bunlar acem halısı, böyle sarkıyorlar aşağıya doğru. Bunlar da kadife çiçeği diyorlar. Ben öyle biliyorum. Burada yetiştirdiğim biberlerim var. Evet. İlkbahar geldi mi ben topraklarını satın almış olduğum gübrelerle, bazen mesela organik keçi gübresi alıyorum köylülerden. Onlarla toprakları karıyorum güzelce. Onunla toprakları dolduruyorum. Bazen de solucan gübresi alıyorum. Solucan gübresiyle yapıyorum. Doğal solucan gübresi oluyor. Evet, şu an verimdeler. Hem çiçekteler. Bir taraftan çiçek veriyorlar. Bir taraftan da biber döküyorlar. Her şey mevcut. Burada naneler var. <laughs> Nanelerim çiçek açtı. İlk kez nane çiçeği görenler vardır belki. Şöyle. Fesleğenin çiçeğine benziyor. Reyhan'ın çiçeğine benziyor. Çiçeklerimi yeni suladım. Bugün çok aşırı sıcak vardı. Hava bulutlu gibi olmasına rağmen çok sıcaktı. Maydanozlarım vardı ama maydanozların hepsi tohum oldu şu an. Yeniden biraz koyu renk olsunlar. Şunun gibi olsunlar. Toplayıp kurutup yeniden dikeceğim maydanozları. Arkadaşlar, Bugün de güzel bir videonun sonuna geldik. İnşallah daha güzel videolarda buluşmak üzere diyorum. Çok güzel yemek videolarında gittiğim, gezdiğim, gördüğüm yerleri sizlere göstermek istiyorum. Çok daha güzel videolarda buluşmak üzere diyorum. Hoşça kal diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.